Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in talimatıyla tüm Türkiye'de olduğu gibi Edirne'de de camilerde sela okutuldu. Diyanet Sen Edirne Şube Başkanı ve Darül Hadis Camii İmamı Mahmut Eroğlu, 15 Temmuz gecesi başlayan olayların ardından camilerden vaktin dışında sela okutulduğunu, bunun memleketin birlik ve beraberliğini simgelediğini ifade etti.
Köylerimizde, mahallelerimizde, şehrimizin bütün camilerinde sela nidaları yükseliyor. Sela cenaze dışında okunduğu zaman birlik ve beraberliği simgeler.
Eroğlu, Diyanet İşleri Başkanı'nın talimatıyla bugün Türkiye genelindeki 85 bin camide sela okumaya devam edildiğini belirterek, köylerimizde, mahallelerimizde, şehrimizin bütün camilerinde sela nidaları yükseliyor. Sela, cenaze dışında okunduğu zaman birlik ve beraberliği simgeler. Çünkü milletimize yapılan bu kalkışma milletimizi üzmüştür. Millete kalkışma yapan ve hainlik yapan insanlara dur denmiştir. Bizler bugün de talimatlar doğrultusunda camilerimizden milletimizin birlik ve beraberliğini haykıracağız dedi.
Tabii sadece bugün değil, bu üzücü hadisenin yaşandığı saatlerden itibaren bizler milletimizin birlik ve beraberliğini simgeleyen selaları minarelerden haykırmaya başladık din görevlileri olarak. Bu Diyanet İşleri Başkanımızın talimatı ve İl Müftümüzün talimatı doğrultusunda gerçekleşiyor. Köylerimizde, mahallelerimizde, şehrimizin bütün camilerinde sela nidaları yükseliyor. Sela cenaze dışında okunduğu zaman birlik ve beraberliği simgeler. Çünkü milletimize yapılan bu kalkışma milletimizi üzmüştür. Milletimizin birlik ve beraberliğini pekiştirmiştir. Hem üzmüştür hem de hayra vesile olmuş, toplumumuzun her kesimi bir arada olmuştur. Ve yanlış yapan, millete kalkışma yapan, hainlik yapan insanlara dur denmiştir. Bu vesileyle yine bizler bugün de talimatlar doğrultusunda camilerimizden Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nidalar yaparak milletimizin birlik ve beraberliğini haykıracağız. Milletimizi asla Kırmadan, dökmeden, kimseyi üzmeden meydanlara çıkmaya davet edeceğiz. Meydanlarda şehrimize, ülkemize, demokrasimize ve kazanımlarımıza sahip çıkmaya yine minarelerden davet edeceğiz. Ben bu vesile iki akşamdır Edirne'mizde görev yapan din adamlarıyla birlikte, Kur'an kursu öğretmenlerimizle birlikte, okullarımıza öğretmenlerimizle birlikte, kısacası bütün görüşteki siyasi partilerden herkesle birlikte şehrimizin meydanında demokrasi nöbetimizi tutuyoruz. Biz bu nöbetlere devam edeceğiz ta ki ülkemizi yöneten büyüklerimiz ve siyasi parti büyüklerimiz, arkadaşlar tehlike geçmiştir, normal hayatınıza dönün, meydanları terk edin diyene kadar biz her kesimle meydanlarda olmaya, milletimizin birlik ve beraberliğini sağlamaya ve zinde tutmaya devam edeceğiz.